Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ikinci bölümü çekiyorum. Birinci bölümü çok sevmişsiniz. Ben de ikincisini çekmeye karar verdim. Bunu ben mikrofonla çekiyorum bu videoyu. İnşallah sesim güzel geliyordur. Hadi şimdi size şey girmeden önce böyle bir paketlere bakalım. Karışık paketler falan diyor da biz şuradaki kütüphaneye gireceğiz. Bakalım kütüphanede neler varmış. Uf, uf. Bu neymiş bakalım. Parkur sanırım ya, ne olacak ki başka? Bulmacalı bir şeyse ben kapatırım ya. Yani istemiyorum ben bulmacalı şey. Pek sevmem. Bu neymiş? Hapishaneden kaçış mı ne ya? Evet. Oyunun sesini birazcık kısalım. Oyunun sesini. Oyunun sesini. Kendiminkini değil. Benim sesim geliyordu zaten. Oyunun sesini şöyle yapıyorum. Şu kadar falan olsun. Evet. Bakalım sesin gelecek mi? Çok azıcık ses geliyor. Evet. Bana da inşallah size de öyle geliyordur. Paket arayalım ilk. Paketten sonra bir şeyler yaparız sizle. İstiyorsanız Minecraft'ta olanlar ve beni takip edenler beni arkadaş olarak ekleyebilir. Videonun sonunda adımı göstereceğim. Evet, şimdi bakalım da hepsi paralı ya. Şuna girelim. Burada bir sürü vardı. Bir şey tanıyalım mesela. İnsan vücudu bu neymiş? Böyle böyle falan doktor mu oluyoruz ki? Güzel güzel. Bu neymiş mesela? Evet, bu buraya geliyor. Doku paketlerine girelim mesela. Doku paketlerinde ne varmış? Evet, bakalım. Tüm doku paketleri diyorum. Textures falan. Neler var? Pardon, içeriden ses geliyor da. Onun için pardon dedim. Oh. Şu sineğe bakar mısınız? Kaya HD dokuları. Hadi. Ha, hiç sevmedim ben bunu ya. Bu çok kötü. Ben bunu hiç sevmedim.
Biz zaten onu sevsem de alamam. İyi ki sevmemişim. Sevsem üzülürdüm. Çünkü almayacaktım. Klasik doku paketi diyor. Neymiş? Minecraft doku paketi. Bakalım nasılmış. Bu ne ki anlamadım. Ha, doku paketini etkinleştireyim mi? Yok, gerek yok. Paketlerim Minecraft Texture Pack doku güncellemesi beta. Etkinleştir diyorum. Texture Pack etkinleştir diyorum. Paketlerim diyorum. Bana etkin diyorum. Arkada doku paketi falan neymiş? Bir şey değilmiş, tamam. Şimdi bir tane dünyaya gireceğim. Ne oluyor? Tamam. Bekleyin bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Burayı şimdi gösteremem. İsmimi videonun sonunda göstereceğim çünkü. Hemen şurada videoyu dondurup bir tane dünyaya girip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Böyle bir dünyaya girdim. Bu dünyada bir tane katliam var. <laughs> Çok garip. Katliam var ya, bu ne? Bir saniye, bizim bir tane bir yer açmıştım ben. Orası nerede? Tabii ki de bunları Gmod'dan aldım yani. Başka nereden alacağım? Gidip de bunları buradan bulmadım yani. Burada. Kesinlikle öleceğim aşağıda çünkü. Hadi. Hadi. Evet. Bir an sessiz aldım da bir saniye. Evet arkadaşlar, ben bittim diye şimdiden diyorum. Bismillah. Selamun aleyküm. Allah. Ne oluyor be? Oo. Kaçın, kaçın, öleceğim. Geleni öldürürüm. Göreni öldürürüm. Vallahi geleni öldürürüm. Şuradan. Abi bir şey söyleyeceğim. Ben niye buraları yaktım ki? Bunlar ateşe dayanıklı. Bekle, şunu ateşli mızrak atayım şunlara.
Ateşle. Selamun aleyküm de bir şey de. Ölümsüzlük totemi bastım. Bir işe yaramadı. Ne oluyor be? Bebek beni öldürdü. Evet arkadaşlar, buradan bir çıkalım bence. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam. Şimdiden göstereyim. Niye uğraşıyorum ki ya? Evet. Bu. Abimin Gmail'i de girdiğim için. Evet. Benim böyle arkadaşlarım var. Davet gönderdim. Zaten çevrim dışı görse de belki gelir, belki gelmez. P maske ters maskenin şey işte. Arkadaş oldum onunla. EA2'ye gireyim bari. Bunlar hep benim önceden kurduğum şeyler. Tabi arkadaşım var. Arkadaşımla falan giriyorum. <clears throat> Evet. Neredeyim ben mesela şimdi? Evet. Böyle böyle bir yerdeyim. Kaldım burada. Bir saniye. Hayır. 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 Doku paketi aldım ya arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Şunları yiyeyim. Kediyim ben. Kediler balık yer. Ben doku paketi almıştım ya. Doku paketi benim 1.14'ümü eski Minecraft'a çevirmiş. Hala 1.14 4 ama 1.14 4 ama şey sadece eski Minecraft görünümünde. Sandığın ne işi var? Ölümsüzlük totemi değişmiş mesela. Ne kadar doyumsuzum ya. Açmışım bayağı. Şey, öl. Ah, hayır ya. Doku paketini kapatacağım ben bir saniye. Doku paketini kapatacağım. Hemen ben arkadaşlar doku paketini kapatıp geliyorum. Arkadaşlar doku paketini kapatamadım. Ben daha sonra kapatırım onu. Bir yolunu bulurum. Yeni bir dünya açtım. Çok az sürdü. 2 dakika mı ne sürdü dünyayı açmak. Ne diyormuş burada? Enter diyor. Falan filan. Uzaydayız evet arkadaşlar. Şu an biz uzaydayız. Uçamıyorum ama uçtum. Uçtum. Ha, ya, nasıl uçtum acaba? <laughs> Nasıl uçtum acaba? Buranın ucu yok mu? Ne kadar hızlı gidiyoruz uçunca. Şu kapıya düşeceğim.
Pardon. Şimdi şöyle bir şuradan falan giderim buraya girelim. Hayır hayır, buraya gidemem, buraya gidemem. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle serilerin gelmesini istiyorsanız like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Ben şu doku paketini hala çözemedim. Şuradan bir bakayım. Öyle yazalım. Ölümsüzlük totemi. Buradan bir bakalım nasıl gözüküyor elimizde. Ha tamam, doku paketi sadece o dünyadaymış. Okey değiştiriliyormuş. Evet arkadaşlar, şimdi benim yapacağım bir şey var. Şuralardan falan gidelim buradan. Burası nereye? Acı durum kapsülü. Değilmiş. Hey o kaptan. Ölüyoruz kaptan. Havamız bitti. Uy. Şöyle buradan gidelim. Bunlar ne ya? Buradan böyle mesela bu boş. Okuyayım. Yok yok, kapa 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 kapa. O kadar İngilizcem yok. Böyle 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 her tarafa, her tarafa. Bunu mesela silmek istiyorum, sildim. Ya bunda gelen özel kıyafetler yok mu? Ya ben var sanmıştım. Sonra ha tamam uçuyormuşum. Ve uçma efekti. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Evet arkadaşlar. Ve dünyaya düşme vakti gelmişti zaten. Sen dur dur dur, uzaya çıkamam. Uzaya gidemem. Uzaya gidemem. Olmaz. Olmaz. Bu videoya 10 like gelirse bu serinin böyle modlu serilerin daha fazlası gelecek. Mesela arkadaşım oyunda olsaydı, bakayım oyunda mı, çevrim içi mi? Çevrim dışı, tamam. Çevrim içi olsaydı arkadaşımla falan oynayabilirdim. Arkadaşımla böyle burada neydi, savaşırdık falan da şuraya gitmek istiyorum ben. Bu ne? Bu ne anlamadım ama çok iyi yapmamışlar mı ya? Şuna bakar mısınız? Çok iyi yapmamışlar mı? Bu ne ya? Anlamadım. Evet. Bu seriyi demiştim zaten. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Da çok iyi ya. Ama nasıl yapmışlar bunu, değil mi arkadaşlar? Minecraft'ınız varsa gelin birlikte oynayalım.
Kırarım geminizi. Düştüm düştüm bir saniye. Gemiyi kıramadım, kendim düştüm ya. Evet, gemi benim gittiğim yeri bulamıyoruz. Evet, bulamadım. Neredesin? Benim gittiğim yer. Neredesin? Oha. Aşağılara iniyor bu. Çok iyi. Geminin içine gelsek öleceğiz yani. Bak şu an o bu durum. Geminin içine gelsem öleceğim yani Survivor'da. Kafasızlıkta bir saniye ya. Survivor'a geçsem ne olur? Açık kapıyı. Tamam, şimdi burada hemen Survivor'a geçiyorum. Bir saniye. Ha. Bir. Pardon, sıfır. Ben şimdi hileler açalım, sen görürsün. Oyun olmuyormuş. Denedim mi olmadı. Manda falan otomatik zıplama mesela aç. Y eksenin tersine çevir. Bu neymiş? Dur, merak ettim. Öyle bir şey değilmiş, boşver. Acaba gemiyi mi ters çevirdi? Yok, olamaz. Bak şimdi süper parkur yapacağım, izleyin şimdi. Bekleyin. Çıkılmıyormuş. Siz bittiniz, beni kızdırmayacaksınız. Uy. Yürüyorum ben. Kırılmıyor da. Şuraya bir gemi yapayım mı? Evet, şuraya bir gemi yapmak var. Değil mi? Koyulmuyor. Run. Ya. Tamam, bu kadar yeter bence. O sesi ağzımla yaptım. Biliyorsunuz zaten. Evet, bence bu video bu kadar yeter. Hepinizi seviyorum. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı. Bir saniye. Bunu bu şekilde söyleyemem.
Nerede dokunma? Evet, şunu bir bulalım ya. Oyun. Çok oyunculu oyun erişebilirlik. Falan filan işte. Profil. Bir saniye, profil değil, profil değil. Ha tamam. Boş ver. <laughs> Zaten. Bu ne ya? Bu ne? Taslak seçimi ne? Bu ne anlamadım ben. Taslak seçimi ne? Hızlı çıkamıyor muyuz ya? Taslak seçimi bakalım neymiş. Ya buraya tıkladım, bir de buraya tıkladım. Kırdığında ikisi mi kıracak? Yok, çok yanlış anlamışım ben. <laughs> Hiçbir şey onlar değilmiş. Şuraya çıkalım. Üçüncü şahısı bulmam lazım. Bekleyin bekleyin. Onu bulmam lazım. Onu bulmadan olmaz. Evet. Ses falan yayınla. Sen de video. Ha, videoda olması lazım. Eli gizli hayır. Kapalı açık açık. Gizli bu yok, istemiyor. Yani üçüncü şahıs arkadan, üçüncü şahıs önden. Tamam. Evet arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya bir saniye, bu videoya 10 like gelirse çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.